Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncu Alp Navruz'un yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar, yeni videolarımın devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.